Ganyan bayinin önünden geçiyorum. Nasıl bağırıyorlar biliyor musunuz? Atlar orada koştururken bunlar da burada koşuyor. Yürü sağ taraftan diyor. Sen bir şey yapamazsın. O ata oradan bir şey yapamazsın sen. Kaybetmişsin kendini yüz T L verdin diye. Al onu, al onu diyor bu tarafa, al onu ya bir şey yap. At seni duymuyor. At seni görmüyor. Yanından bile bağırsan at etkilenmez. Çünkü at Türkçe bilmez. Vermiş ya yüz T L'yi orada, ata boyuna küfür ediyor. Üstündeki garibim jokey'e küfür ediyor. O jokey kardeşlerimi uyarıyorum. Bak Müslümansanız eğer bu fetvayı unutmayınız. Üzerine kumar oynanan bir ata binmek haramdır. Ata binmek haram mı? Hayır, ata binmek sünnettir. İbadettir. Sünnet niyetiyle Muhammed Aleyhisselam at binicisiydi. Daimi yaptığı sporlardandır. Sünnet niyetiyle bu ata binmeyi yaparsan sevap kazanırsın. Ama senin üzerinden bir şebeke, bir baronlar bu işi kumara dökerse ve at yarışı organize edip milletin paralarını vampirler gibi sömürürlerse sen bu oyunun, bu katliamın, bu para söğüşleme işinin bir aktörü olamazsın. Jokey kardeşim, o işi bırakacaksın. Deist yapsın, ateist yapsın, Hristiyan yapsın. Onların zaten dini yok. Onlar yapabilir. Sen Müslümansın, sen yapamazsın. Sen hesaba ve ahirete inanıyorsun. Sen çocuğuma haram yedirdiğim zaman, karıma haram yedirdiğim zaman ahirette değil, daha bu dünyada benden çıkacak inancına sahip olman gerekiyor. Müslüman, kaliteli bir Müslümansa ahirete bırakmadan Allah Teala daha bu dünyada belalar verir başına. Bir sürü bela verir. Ahirette fazla bir şey kalmasın diye. Sen bir Müslümansan çoluk çocuğuna haram yedirmemeyi düşüneceksin. Jokey kardeşim, Müslümansan seçimini yap. Bu işi terk et ya da değiştir. Helal yollardan koşunu yap. Yine yarışmalara gir ama kumara izin verme. Kumara izin ver. Kaliteli bir futbolcu gibi ol. Forma reklamında kumar var. Diyor ki ben bu formayı giymem. Oradaki reklamın üstündeki kumar kısmına bir bez dikin ya da silin milin bir şey yapın. Ben bunu giymem. Çıkmam sahaya. Yedek koyun beni diyor. Ya da kadroya almayın diyor. Kaliteli Müslüman. Müslüman. Gerçek, şuurlu bir Müslüman. Ve adamın dediği oluyor. Formanın üstüne bir bez kapatıyorlar. O e, kumar reklamı kısmına. Adam çıkıyor maçını oynuyor. Olmaz diyor. Öbür Müslüman futbolcu, evet ben bu formayı giyerim ama bu formanın üstünde haç işareti var. Ben, ben bir Müslüman olduğum için benim giydiğim formadaki haç işaretini iptal edin. Benim inancıma saygı duyacaksınız diyor. Öbür Müslüman, ben bu motor yarışını kazanırsam siz Hristiyansınız ya da deist, ateistsiniz, sizde şampanya patlatma olayı olabilir. Ama ben bir Müslümanım. Ben kürsüye çıkarsam Sakın ola şampanya patlatmayın, hayatım boyunca sizinle konuşmam diyor. Ve sırf Müslümana saygılarından dolayı o kürsüye, üç kişilik kürsüden bir tanesine çıktığı anda şampanya patlatmıyorlar. Bunlara şuurlu Müslümanlar denir. Kitabının ve peygamberinin kendisinden ne istediğine vakıf, biliyor. Buna göre davranıyor. Müslüman kardeşlerime şuur tavsiye ediyorum. Şuur demek bilinçlenmek demek. Allah benden ne istiyor? Benden muradı ne? Peygamberim Muhammed Aleyhisselam nasıl razı olur? Beni nasıl sever?